Benim için de çok büyük bir sürpriz oldu. Çin'de oynuyordu. 2 yıllık kontratı vardı. Bir anda Galatasaray'a geçtiğini duydum. Ama bana Çin'deki ekibinde sıkıntılar yaşadığını, paralarla alakalı, parasıyla alakalı ödeme sıkıntıları olduğunu bahsetmişti. Ama bir şeyler olacağını tahmin edebiliyordum ama böyle olacağını tahmin etmemiştim. Beni çok şaşırtmadı oynadığında ekibinin şampiyon olması. Çünkü o yılların deneyimini Galatasaray'da kullandığına inanıyorum.
Oui, oui.
Vous avez regardé quelques matchs.
Alors, très souvent, la Ligue des Champions, hein, ouais,
Şampiyonlar Ligi'ni takip ederdim.
c'est le championnat qui est le plus diffusé, la Champions League. Donc en Europe, partout, même en Côte d'Ivoire, on est plus ou moins informé de.
Sadece Avrupa'da değil, fil dişinde de hakikaten çok fazla izleniyor. Oradan izliyordum.
Tanıdığı bildiği Türk futbolcu var mıymış?
À part Eboué, est-ce que vous connaissez des footballeurs
Ah, je sais que qui sont là actuellement.
en Turquie? Hı hı.
Mais j'en connais, mais les noms sont tellement difficiles à prononcer que j'ai <laughs> du mal. Mais j'en connais, j'en connais.
Yani birçok bildiğim var ama şu an isimlerini söylemek zor. Başta Eboué tabii ki.
Je sais qu'il y a Sneijder qui est là, le Néerlandais qui est là, qui est là, ouais, Sneijder, voilà, qui est là.
Hı. Sneijder. Sneijder burada.
Dans les autres pays européens, ça existait, mais pour la première fois, je l'apprends de la Turquie. Je suis fort étonné.
Tabii bu şeyi böyle bir görüntüyü duyduğumda çok ben şaşırdım. Böyle bir şey beklemiyorduk Türk halkından ve Türkiye'den. Çünkü Türk halkı çok misafirperver. Ama maalesef maçta böyle bir olay oldu. Tabii bunların taraftarları da biraz bilinçlendirmek lazım. Çünkü yaptıkları Türk halkıyla Türk halkına karşı bir zıtlık. Avrupa'da, İtalya'da böyle şeylerin olduğunu biliyordum ama Türkiye'de böyle bir şeyin olması hakikaten beni çok şaşırttı.
Donc, <clears throat> l'avenir nous dira s'il va rester ou pas.
Şu anda tabii bunları her şeyi Allah hesaplıyor. Biz de Drogba'nın burada oynayacağını hesap etmiyorduk. Şu an Drogba burada oynuyor. Şimdi gelecek için de ben burada bir şeyler söyleyemem. Yani bunu tabii